İnsan sevdiği zata eğer benzemek kabilse fıtraten benzemek ister. İşte Habibullah'ı sevenlerin sünnet-i seniyyesine ittiba ile ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder. Üçüncü nokta.
Efendim bu benzemek meselesinde biraz önce geçen mevzu için e, içten mi başlamalı, dıştan mı başlamalı?
Kolay gelenden başlamalı. Her halükarda hedefine onu aldı mı, Efendimiz'e benzemeyi hedefine aldı mı, kolay gelenden başlamalı. Ama tehir etmemeli. Heleke müstevifun. Tehir edenler helak oldu buyurdu Hulusi Bey. Tehir etmemeli. Mesela insan çoğu zaman hele şu bir Kur'an okumaya başlayayım der. Aylar, haftalar geçer, daha başlamamıştır. Halbuki hemen bir ayet oku. Madem başlayayım dedin, bir ayet oku o gün. Hemen kalk bir ayet oku. Tehir etmemeli. Yani e, insan zorlama olan işte devam olmaz buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Zorlama olan işte devam olmaz. Kendisini zorlamadan, alıştıra alıştıra, kolay gelenden başlamalı ve devam etmeli. Başladığında bırakmamalı. Sürekli olmalı. Amelin az da olsa devamlı olanı makbuldür. Nasıl kolayına geliyorsa ama bir yerden başlamalı yani. Bir yerden başlamalı. Evet.
Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın sünnet-i seniyyesinin menbaı üçtür. Akvali, efali, ahvalidir.
Ahvali, evet. Akvali mübarek sözleri. Kavil. Tekellüm ettiği mübarek sözler. Sünnet seniyesinin birincisi budur. İkincisi efali, fiilleriyle neler yaptı?
Efali,
Yürümesi nasıldı, oturması nasıldı, kalkması nasıldı, konuşması nasıldı, ilahir. Bir de ahvali, o onun yanında yapıldığı zaman itiraz etmediği şeyler. Yanında yapılıyor, söyleniyor, Efendimiz itiraz etmiyor. Üçtür yani. Sünnet seniyenin menbaı üçtür. Evet.
bu üç kısım dahi üç kısımdır. Feraiz, nevafil, adat-ı hasenesidir.
Evet.
Farz ve vacip kısmında ittibaa mecburiyet var. Terkinde azap ve ikap vardır. Herkes ona ittibaa mükelleftir. Nevafil kısmında emri istihbabi ile yine ehli iman mükelleftir. Fakat terkinde azap ve ikap yoktur.
Evet, emri istihbabi ile ne diyor aşağıda emri istihbabi?
Güzel görülerek tavsiye olunan müstehap sünnet.
Evet, yani Efendimizin her haline tavsiye edilir ki Müslümanlar uysun. Müslümanlar uysun. Emri istihbabi ile elinden geldiği kadar yapmak bir mümine yakışır şeydir. Yakışan olan odur. Elinden geliyor. Efendimizin o emrini yapmak seni dara düşürmüyor. Elinden geliyor, yapabilirsin. O halde yap. Emri istihbabi. Kolaylıkla yapabilirsin. Niye yapmıyorsun? Bunu yapmakta çok büyük menfaat var. Terkinde ise azap ve ikap yoktur. Ama çok büyük bir kazancın kaybı vardır. Evet.
Fiilinde ve ittibaında azim sevaplar var. Ve tağyir ve tebdili bid'a ve dalalettir ve büyük hatadır.